Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Philips Airfryer'da tavuk kanat yapacağız. Başlayalım. Böyle 750-800 gram kadar soslu kanadımız var. Airfryer'ımızı açacağız ve kanatlarımızı dizeceğiz. Kanatlarımızı bu şekilde dizdik. Şimdi Airfryer'ı yerine oturtuyoruz. Airfryer'ımızı çalıştırıyoruz. Öncelikle tavuk bölümüne geliyoruz. 180 derecede 30 dakika pişiriyoruz. 30 dakika sonra tekrardan göstereceğim. Şu anda başlattım. Evet arkadaşlar, 7 dakikamız kalmış. Kontrol amaçlı durduruyorum. Bakıyorum, tavuklarımız şu anda pişmek üzere. Nar gibi kızarmış. Şöyle az bir şey sallıyorum. Sonra tekrardan oturtturup bitmesini bekliyorum. Evet, tavuklarımız hazır. Şöyle yakından göstereyim. Nar gibi kızarmış tavukları sizler de airfryer'ınızda 30 dakikada yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayınız.